Herkese merhaba arkadaşlar. Ümit Motor, ben Ümit Aktaş. Bugün sizlere su soğutmalı motorlarda conta yakma olayı nedir, ne gibi sorunlara yol açar, bunlardan bahsedeceğim. Şu an problemli motorumuz Dominar 250 fakat bu anlatacağım bütün motorlar için geçerlidir. Şimdi isterseniz kamerayı yaklaştırarak sizlere kısaca bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bu konuyu conta yakma konusunu iki grupta ele almamız gerekiyor. Birincisi motosikletimiz yağ su karıştırıyor mu? İkincisi motosikletimiz yağ su karıştırmadığı halde çalışmama problemi var mı? Önce bunların tespitini yapmamız gerekiyor. Şimdi basit olarak yağ su karıştırmayıp çalışmamazlık yapan bir motorun çalıştıktan sonra bu radyatör kısmından su basma olayı olur. Yani bastığımız zaman gaza buradan su çıkar. Bu şekilde problem olduğu zaman, yani bu problemi gördüğünüz zaman bu üst kapak bu motora ait değil ama size anlatmak için örnek veriyorum bunu. Şu burada bir conta olur bildiğimiz üzere. Bu conta bu kısma patlatmıştır ve silindir pistonun olduğu yere su alıyorlar. Buradaki basınç, hani patlama anındaki basınç bu su kanallarına geri basınç oluşturup bu da radyatörümüzün su taşırma olayına sebebiyet vermektedir. Arkadaşlar yanma odasına su verme olayını anlattık. Dediğimiz gibi piston tepesine su gelecek. Motor çalışsa bile zor çalışacaktır ki keza çalışsa bile radyatörümüze su basma olayı gerçekleşecektir. Evet, conta yakma probleminde ikinci konu ise yağ su karıştırma olayıdır arkadaşlar. Yağ su karıştırması şu kısım, contanın şurası da yanabilir. Eksanterin olduğu yerden de yağ su karıştırabilir. Bu devir daim pompasına yaklaştır. Bu devir daim pompasının keçeleri bozulduğu zaman da motor yağ su karıştırabilir. Yağ su karıştırdığı zaman yağ da bilindiği üzere pekmez gibi böyle bir kıvama gelir. Suyla yağ birbirine karışacağı için. Bu durumda motoru hiçbir şekilde çalıştırmamamız ve kullanmamamız gerekiyor. Motorun ne bileyim krankına olsun, yataklarına olsun herhangi bir zarar gelmemesi için bir an önce motorun servise çekilmesi gerekiyor. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz farklı konuları yorum olarak yazabilirsiniz. Var mı diyeceğimiz başka bir şey?
Usta, ben sana bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Başımıza böyle bir sorun geldi. Otobanda gidiyoruz. Motor istop etti. Bu durumda ne yapmamız lazım?
Şimdi motor conta yaktığı için istop ettiyse, motor çalışmıyorsa, birincisi motor yağ su karıştırdıysa hiçbir şey yapamayız. Motorun acilen çekici yardımıyla bir servise gitmesi gerekiyor. Eğer motoru yağ su karıştırmayıp da yanma odasına Su geldiyse yani yağ su karışmıyor. Sadece iç kısımdan başta anlattığım gibi yanma odasına su geldiği için buji ıslatıp çalışmıyorsa şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu da önermiyorum ama motorun suyunu boşaltıp elimizde takım alet edevat varsa bujisini çıkarıp buji çıkık halde marşa basıp içindeki suyu dışarı attırdıktan sonra bujiyle temizleyip yerine taktığımız zaman radyatör sisteminde su olmadığı zaman motor çalışacaktır. Bu şekilde şöyle söyleyeyim. Motoru susuz halde çalıştırıp yani 500 metre 1 kilometre gidip motoru dinlendire dinlendire. Yani burada o zaman çok önemli. Aşırı fazla hararete mahsur kaldığı zaman kapak da çöp olabilir. Yani 500 metre gide gide yani rampalarda motoru istop edersiniz veya bir kısımlarda çalıştırırsınız. Öyle öyle kendinizi güvenli bir yere kadar götürebilirsiniz. Ama tabii tekrar teyit ediyorum, yağ su karıştırmadığı durumlarda bunu yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim usta bu değerli bilgilerin için.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Başka bir videoda inşallah tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.